Bismillah ve billah. Değerli dostlar, Wael Hallaq okumalarına devam ediyoruz. İmkansız Devlet kitabının müzakerelerine devam ediyoruz. Bu dördüncü video kaydımız. Burada bugün üçüncü bölümdeki kuvvetler ayrılığı başlıklı, üçüncü bölümün başlığı olan kuvvetler ayrılığı meselesini işleyeceğiz. Ancak üçüncü bölüm kitaptaki en fazla yekûne ulaşan bölüm. Dolayısıyla bunu birkaç parça halinde yapacağım bu bölümü ben. Bugün yaklaşık olarak iktibaslardan, benim aldığım iktibaslar üzerinden 2 sayfa kadar inşallah nasipse konuşacağız. Kuvvetler ayrılığı meselesi önemli çünkü modern devlet ve bu modern devletin bir işlevsel aracı, hatta propagandası yapılırken kullanılan aracı olarak kuvvetler ayrılığı daima bir idealize edilme noktasında örnek olarak sunuluyor. Ve işte demokrasinin kendi ilkelerine sahip olması, insanlara müreffeh bir hayatı sunması, efendime söyleyeyim, insan için iyi olanın temellendirilmesi bu kuvvetler ayrılığı meselesi üzerinden daha çok gerçekleşiyor. Siyasi bakımdan bu meseleler konuşulduğu zaman. Burada da Hallaq meseleye başlarken 82. sayfada bölüm başında kuvvetler ayrılığı kavramının yıpratılmışlığından bahsediyor aslında. Yani karşımızdaki kavram çok çetrefilli, birçok içerisinde istisnası bulunan, hatta bu istisnalar dolayısıyla yıpratılan, bozunuma uğrayan, ne olduğu belli olmayan, belirsizlikler ve tutarsızlıklarla malul olan ve aslında her şeyin içine tıkıştırıldığı bir kutu gibi, işte bir portmanto gibi diyor burada. Böyle bir kavram olarak önümüze çıkıyor. Politik argümanlar bu kuvvetler ayrılığı meselesi üzerinden gerçekleşiyor. Kuvvetler ayrılığı denilen şey ne? İşte modern devletin içerisindeki yasama, yürütme ve yargının birbirlerinden ayrı güçlere sahip olması ve bunun üzerinden de işte eğer sistemde bir aksaklık olursa, işte yürütmede bir aksaklık olursa yasamanın, daha doğrusu işte yargının ona müdahale edebileceği gibi konular üzerinden daha çok güncelde de bunlar bu şekilde ele alınıyor. Ancak burada da göreceğimiz üzere aslında iş mesele bu şekilde değil. Propagandası yapıldığı şekilde değil aslında. Tabii bu mesele idare ile alakalı bir mesele. İnsanların yönetimiyle alakalı olan bir mesele. Burada Hallaq idarenin, modern devletin idari yapısının sanal, otonom bir varlık olarak ortaya çıkmasının idari devletin problemlerini büyüttüğünden bahsediyor. Önceki videolarımızda da söylediğimiz üzere modern devlet bir gayri şahsi varlık olarak bir cihaz, bir aygıt, soyut bir şey olarak tebarüz ediyor. Dolayısıyla insanilik vasfından çok daha kolay bir şekilde dışarıya çıkabiliyor. Çok daha insanilik vasfından uzaklaşması, yani insanlara iyi gelecek şeyleri yapması çok, çok daha zor hale gelebiliyor değerli dostlar. Burada bundan bahsediyor. Ardından devam eden sayfalarda yasama ve yargı kuvvetleri arasındaki ayrım da mesela ayrı bir soru işareti. Çünkü mahkemeler işte kamu yararını bahane ederek, akla uygunluğu öne sürerek, bir sürü değişik sebebe dayanarak anayasal kanunları ya da idari yönetmelikleri hükümsüz kılma yetkisine sahip ve bu sayede aslında yasama işlevi görüyor mahkemeler. Hatta yasama organının yasalarını bile aynı şekilde burada da anlatıldığı üzere bu yasaların hukuka ya da işte anayasaya aykırı olduğu gerekçesiyle yine yasama tarafından oluşturulmuş olan o kanunlara karşı bir muhalefette bulunuyor ve değiştirebiliyor. Yani meselenin oturduğu temel yer oynak bir zemin. Ne olduğu belli olmayan bir zemin. Bu aslında bir paradoks. Modernliğin kendi özünde bir takım paradokslara sahip olduğunu çeşitli vesilelerle dile getirmiştik. Modernliğin içerisinde bulunan modern devlet de o modernliği artık ne şekilde çizersek modern devlet de içerisinde birçok paradoks barındırıyor. Bu paradoksların idare tarafına bakan hususlarından birisi de bu yasama, yürütme ve yargı arasındaki sınırların belirsizliği ve geçişkenliği. Bir başka husus, devletin yasal ya da politik parametreleri dışında aslında işleyen hiçbir modern yargı yoktur. Dolayısıyla biz modern hukuktan bahsettiğimiz zaman esasında modern devletin hukukundan bahsetmiş oluruz. Yani bir cihaz, bir aygıt, gayri şahsi bir varlık olarak bir modern devlet vardır ve onun menfaatlerini gözetmek üzere oluşturulmuş olan bir modern hukuk vardır. Başkaca ahlaki temellere, başkaca kaynaklara dayanarak oluşturulmuş değildir. Burada mesele olan şey devletin, modern devletin varlığını her şey pahasına, bütün değerler de buna dahil, insan tekleri de buna dahil, toplu olarak insanların ortadan kaldırılması da dahil, bunlara rağmen devam ettirmesi meselesidir asıl mesele. Diğer husus da şu, buradaki paradokslardan birisi, yürütme ve yargı normları yasamaya yetkili biliyorsunuz. Yani Türkiye'de mesela son dönemde anayasanın değişikliğinden, değişiklik imkanından, değiştirilme imkanından bahsediliyor.
Dolayısıyla aslında anayasalar da nihayetinde yürütme tarafından değiştirilebilir, düzenlenebilir, oluşturulabilir bir yapıya sahip. Ama burada bizden istenen şey ise hukukun üstünlüğüne inanmamız. Yani içinde bulunduğumuz sistemlerde, Amerika'da da yaşasanız, Türkiye'de de yaşasanız, dünyanın hemen herhangi bir yerinde de yaşasanız, eğer orada modern devlet dışında bir yönetim söz konusu değilse, ki ekserisinde değil, o zaman sizden hukukun üstünlüğüne inanmanızı istiyor ama hukuku oluşturan güç aslında yürütme gücünün kendisi, iktidarda olanlar. Onlar oluşturuyorlar. Dolayısıyla bunlar oluşturulurken de zaten o iktidarın kendi temel felsefesine göre oluşturuluyor. Dolayısıyla o portmantonun içine, o işte sandığın içerisine, kutunun içerisine ne dersek artık çok kolay bir şekilde doğru olmayan şeyler de girebiliyor. Ve artık bunlar zaten yasalaştıktan sonra sorgulanamayacaktır. Çünkü arkasında bir şiddeti de barındırıyor. Yani bir güç de barındırıyor. Hani meşru şiddetin tekeri ulus devletin elindedir, modern devletin elindedir dedik. Dolayısıyla bunu tahakkümcü bir şekilde de size dayatıyor. Bu da başka bir husus. Bizden inanmamızı istedikleri hukukun üstünlüğü konusu aslında çok açık, çok bozulmaya, yapı bozuluma uğratılmaya müsait bir konu. Bu başka bir husus. Bunu burada bahsediyor. Mesela Hans Kelsen'in bir eleştirisi var. Ondan iktibas yapıyor. Diyor ki kuvvetler ayrılığı dediğimiz şeyin kendisi özünde aslında demokratik değil. Halbuki diyor demokrasi dediğimiz şeyin özünden bahsedecek olursak bütün güçlerin halkta toplanmasından bahsedilir. Ama bugün dünya üzerinde yürürlükte olan demokratik sistemlerde böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Böyle bir eleştirisi var. Bir başka husus yine ara bir konu olarak bu da. Mesela şöyle kuruyor cümleyi Hallaq. Diyor ki tarihte tanık olunmuş bir tüzellik olarak, işte bir müessese olarak diyelim, İslami devlet gibi bir kullanıma başvurmak, yani İslami devlet şeklinde bir kavramlandırmayla, kavramla meseleyi ele almak, İslami yönetimi bu şekilde yapmak diyor. Sadece anakronik düşünceyi beslemekle kalmaz. Aynı zamanda modern devletle onun öncülleri, özellikle de İslami yönetim dediğimiz şey arasındaki yapısal ve niteliksel farklılıkların yanlış anlaşılmasına da yol açar diyor. Anakronik düşünce dediğimiz şey bugünü merkeze alarak, bugünün çerçevelerini kullanarak geçmişi tasnif etme çabasıdır. Geçmişi yargılama çabasıdır. Yargılamaktır. Buna göre bir anlatı oluşturmaktır. Dolayısıyla diyor ki siz diyor İslami devlet deyip bu kavram etrafında meselenizi kurduğunuz zaman İslami yönetimi modern devletle aynı kabın içerisine koymuş oluyorsunuz. Dolayısıyla henüz baştan siz meseleyi aslında kaybetmiş oluyorsunuz. Farklı bir zeminde konuşmuş oluyorsunuz ki bu çok önemli bir husus. Çünkü bizler, toplumlar yani Fertler de toplumun içinde olan bireyler olarak kavramlar etrafında düşünür. Yani siz ve kavramlar da içerisinde bir takım manalara, farklı manalara havidir. O farklı manalara bir sınır çizgisi çeker. O bulanıkları ortadan kaldırır. Klasik gelenekte tanıma had denir mesela. Had aynı zamanda bir şeyin sınırı demektir. Hani Türkçe'de de kullanırız. Haddi hududu olmak şeklinde. Hudut da had kelimesinin aslında çoğuludur. Dolayısıyla burada aslında bu yalnızca bu meseleyle alakalı değil. İslami meseleler ele alınırken İslami düşünceye ne kadar yaslandığı meselesi büyük bir problemdir. Üzerine konuşulması gereken, çalışmalar yapılması gereken bir problemdir. Çünkü size ait olmayan kavramlarla bir inşada bulunursanız yahut bir söylevde bulunursanız bunun sonuçlarını kestiremezsiniz. Mesela Türkiye'de İlahiyat fakültelerinden hepimiz çok şeyler bekliyor. Yani çoğu insan bir şeyler bekliyor değil mi Müslümanlar? İşte İlahiyat fakültesinde okuyorsa diyelim ki işte şunu bunu bilmesi lazımdır diyor. Mesela İlahiyat fakülteleri teoloji, İngilizcesi teolojidir onun. Teoloji fakültesi olarak geçerler. Yani Marmara İlahiyat'a falan da bakarsanız Üsküdar'da, Bağlarbaşı tarafında mesela orada teoloji of fakülte falan yazar yani. Şimdi mesela burada teoloji kelimesine baktığımız zaman biz acaba teoloji kelimesi bizim geleneğimizde işte neye tekabül ediyor? Ya teoloji bizde doğrudan alakalı bir şey mi? Çünkü teoloji dediğimiz şeyin kökeni işte Batılıların kendi dinleri üzerine işte geçmişe de atıf yaparak, Antik Yunan'a da dönerek efendim tabii bu Aristo'da falan da bu kelimeler kullanılıyor ama hani sonradan kurulan anlatıyı bahsediyorum. Hristiyanlık üzerine söylevlerdir. Hristiyanlığı bir şekilde modern dünyanın dışına işlevsel olarak iterken diğer taraftan bir simge olarak kalması için yapılan müdahalelerdir aslında. İşte hatta modern devirde çıkmış olan dil üzerine farklı felsefeler de, dil felsefeleri de bazı düşünce akımları da Hristiyanlığın kotarılması üzerinedir. O alandan çıkarılması üzerindedir. Mesela post yapısalcılık bunun bir örneğidir. Dolayısıyla işte hangi kavramları kullanarak bir kritikte bulunduğunuz meselesi sizi ciddi biçimde damgalıyor, belli bir yere yerleştiriyor, belli bir zeminde konuşturuyor ve bulunduğunuz zemin de aslında ya bir şeylere, her bulunulan zemin yani bir şeylerin konuşulmasına izin verirken bir şeylerin de konuşulmasına izin vermez yani. Tabiatı gereği böyledir. Dolayısıyla siz baştan farklı bir zeminde, sizin ihtiyaçlarınıza, isteklerinize, arzularınıza uymayacak bir zeminde meseleyi ele alırsanız o zaman buradan ortaya çıkacak olan sonuçlar da haliyle size şifa olmayacaktır. Bu da başka bir konu değerli arkadaşlar. Burada ulus ve ümmet meselesini, ulus kelimesiyle ümmet kelimesini karşılaştırıyor.
İslam'da modern devlette bulunan ulus kavramı yerine ümmet kavramı vardır. Ulus kavramı hayali bir cemaattir. Geçen derslerde de söyledik. Devletlerin halklarına biçtikleri kıyafettir. Onları bir arada tutmak, onlara anlam vermek için zorakidir. Bir takım resmi kayıtlarla sınırlıdır. İnsanların çoğusu bunu zaten günlük hayatta da çok da fazla takmaz. Cebr olmasa hiç takmazlar hatta. Bir takım sosyal hizmetlerden yararlanmak için daha çok insanların işine yarar. Yahut mahkeme, yargı vesaire gibi hususlar olduğunda daha rahat yaşayabilmek için yarar. Ama ümmet dediğimiz şeyin aslı ve esası 14 asırdır devam eden ve maddi olan şeylerin de ötesinde bir takım manevi bağlara sahip olan, toprak sınırlarını aşan, bir takım metafizik ilkelerle sarılı olan bir şeydir. Yani beni Türk vatandaşı olmam hasebiyle Suriye'de olan olaylar, hadi Suriye biraz yakın ilgilendirebilir. İşte Gazze'de olan olaylar, efendime söyleyeyim. Arakan'da olan olaylar çok daha uzak bir örnek olarak. İşte Doğu Türkistan'da olan olaylar, Afganistan'da olan olaylar beni Türk vatandaşı kimliğimle ilgilendirmeyebilir. Ama ben Müslümansam, Müslümanca yaşamak gibi bir derdim, bir problemim, bir sorunum varsa, yani böyle yaşamak istiyorsam, o zaman oradaki insanların benle bir bağa sahip olduklarının da farkındayım demektir. Bu bağ din bağıdır. Ve Kur'an-ı Kerim'de, sünnette bana şu öğretilir. Onlar senin kardeşlerin. Dolayısıyla siz bir topluluksunuz. Bu topluluğunuza bir damgalama işlevi gerçekleşmiş. Bu damgalama işlevi sizin inandığınız varlık tarafından, Allah tarafından gerçekleştirilmiş. Peygamber de, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bunu pratiğe dökmüş. Dolayısıyla oradaki kardeşlerimin durumları, bakın kardeşlerim dememe sebep olan bu durum işte beni fazlasıyla ilgilendiriyor. Ama ulus devlette öyle bir şey yoktur. Çıkarlar söz konusudur. Fayda, zarar, menfaat meselesi ön plandadır. Yalnızca ki o ulus devletin devamlılığı mesele olsun. Halkına müreffeh bir hayat sunsun ve halkın ayaklanmasını engellesin. İç karışıklığı, anarşiyi engellesin. Mesele tamamen bu şekilde. Ve diğer taraftan ümmet hem soyut bir kavramdır. Bir taraftan, diğer taraftan somut bir kavramdır. Somut pratik tezahürlerini az önce söyledim. Soyut olmaklığı da üzerine nazari olarak konuşulmasından gelir. Bunun tırnak içerisinde felsefesinin yapılmasından gelir. Bunun üzerine eserler inşa edilir zaten. Mesela fıkıh usulündeki bizim işte dinin kurucu ilkelerinden biri olan işte şeriatın diyelim icma meselesi mesela ümmet meselesiyle doğrudan alakalıdır. Hazreti Peygamber'in bununla alakalı bir sürü hadis-i şerifleri vardır. Ahlaki bir takım göndergeleri olan. Somut olarak da az önce söylediğimiz pratik örnekler ve her iki durumda da aynı ahlaki kurallarla mukayyettir. Orada farklı, burada farklı değildir. Bir berraklık söz konusudur. Buna da değiniyor değerli arkadaşlar. İşte bir başka husus olarak ümmetin kontrolünün aşkın genel ahlaki ilkelerle sarılı olduğundan bahsediyor değerli arkadaşlar.
Bir başka konu, önemli bir konu bu da. Klasik düşüncede, klasik İslam düşüncesinde devlet arkadaşlar, değerli dostlar, ikinci plandadır. İkincildir devlet. Asıl olan ferttir. Asıl olan ferdin ahlaki olarak Müslümanca yaşamasını kolaylaştıracak bir siyasi zemini, bir sosyal zemini temin etmektir ve onlara kolaylaştırmaktır. Tabi Osmanlı 16. yüzyıldan itibaren Kanuni ile beraber Necip Fazıl'ın yorumuna göre devlet dinin önüne doğru geçmeye başlamıştır. Dinden bir takım tavizler verilmiştir devlet ebed müddet ilkesi gereğince. Ancak şapkayı burada önümüze koymamız gerekirse İslami bir perspektifle meseleye yaklaşacaksak burada İslam'da mesela kutsal devlet yoktur. İslam'da şöyle bir anlayış yoktur. İnsanların zararına olsa bile soyut bir varlık olarak, bütün insanların hatta zararına olsa bile soyut bir varlık olarak devletin bekası falan gibi şey yoktur. Tabii ki de İslam'ın zaten kitapta hani bunu söylüyoruz haftalar. İslam'ın sunduğu bir yönetim biçimi vardır ve bir yerde bir topluluk varsa onların bir yöneticiye sahip olmaları gerekir. Bir emir tayini gerekir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha defnedilmeden halife seçilmiştir Hazreti Ebubekir Efendimiz. İşte yerine kimisi direkt işaret ederek bırakmıştır. Kimisi belli grup içerisinden şura vardır vesaire vesaire. Ama burada devletin ön planda olması demek aslında hiyerarşinin en üst yerine organizasyonu koymak demektir. Halbuki organizasyonlar bir şeyleri organize etmek için vardırlar. Başlı başına bir organizasyondan bahsedilemez. Bu zaten ahlaki olmaz. Araçtırlar. Bu araca dair sınırlar da bellidir. Ama baştan beri anlattığımız üzere modern devlet dediğimiz zaman modern devlet hiyerarşide kendisini en tepeye koyar. Değerli arkadaşlar. Şeriat tarifi var burada Hallak'ın. Diyor ki Tanrı'nın ahlaki iradesini, yani insanlardan kemale ulaşmaları için neyi talep ettiğini keşfetmeye yönelik bitmek bilmez bir teşebbüstür diyor. <coughs> Bu şekilde temel meselesi de itici güce sahip olan, bir takım yaptırımları bulunan ahlaki yasal bir imparatorluk kurmak. Budur diyor. Onun büyük projesi, şeriatın büyük projesi budur diyor değerli arkadaşlar. Mesela bir başka husus, aşkıncılık meselesi müteal olan bizde firaset olarak anlamlandırılır. Burada bununla alakalı da İngilizce empirist, işte deneyci filozoflarını söz konusu eder Hallak ve der ki onları rahatsız eden aşkıncılık Müslümanlar için entelektüel elitleri, yani ulema tabakası da dahil olmak üzere tam olarak sağduyuya uygun düşüyordu. Tabi buradaki Tercüme, ben buradaki kavramları dönüştürmek mecburiyetindeyim kendi geleneğimize göre. İşte burada aşkıncılıktan maksat müteal olandır. Entelektüel elitler ulema tabakasıdır. Sağduyudan maksat da firasettir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifi vardır mesela, müminin firasetinden çekininiz diye, o Allah'ın nuruyla bakar şeklinde değerli arkadaşlar. Şimdi burada bir başka husus, metafiziğe demirlemiş bir ahlaki yasal sistem olmaksızın İslam olamaz. Bakın önemli. İlahi egemenlik olmadan ya da onun dışında böyle bir ahlaki sistem olamaz ve bunların yanında kendi egemenliği ve egemen iradesi olmaksızın modern devlet olamaz. Tamamen zıt. Tamamen zıt bakın. Bir tarafta ilahi olandan bahsediyoruz. Metafiziğe demirlemiş ahlaki bir sistemden bahsediyoruz. Gaybı olana yaslanmış. Diğer tarafta kendi egemenliğini merkeze alan bir sistemden bahsediyoruz. Dolayısıyla diyor ki burada Hallaq, bence diyor hiç kimse modern devletin bu temel egemenlik biçim özelliği olmaksızın var olabileceğini savunamaz diyor değerli arkadaşlar. Burada çok güzel bir cümlesi var. Yer gösteren olarak şeriat şeklinde ben kenara not almışım. Diyor ki nasıl ki modern devlet dini kurumlarını kendi yasal iradesine itaatkar kılarak yönetip düzenliyorsa, şeriat da doğrudan ya da yetkilendirmeyle bütün seküler kurumları yönetir ve düzenler. Eğer bu kurumlar sekülerse ya da seküler unsurlarla ilişki içindeyse denetleyici ve kapsayıcı ahlaki irade olan şeriatın altında işlerlik gösterir. Bütün mesele budur arkadaşlar. Salim Zübeyir'in çok sevdiğim bir cümlesi vardır. Der ki bütün mesele kimin kime yer gösterdiğiyle alakalıdır. Kafir mi sana yer gösteriyor bu topraklarda, Müslüman mı sana yer gösteriyor? Yer gösteren ve yer gösterilen iktidar ve o iktidarın altındakini belirler. Bugün Müslümanlar yer gösteren değil, yer gösterilen konumda. Çünkü bizim sahip olduğumuz geleneği, mirası işlevsel kılacak bir siyasi otoriteyi henüz hayata geçirebilmiş değiliz. Bunun dünyanın çeşitli bölgelerinde örneklerini görüyoruz. İşte mesela Taliban bunun bir örneğidir yakın zamanda gerçekleşen. Dolayısıyla yer gösterme meselesi şu mesela bizim toplumumuzda işte sekülerler tarafından falan çok garip karşılanır. İşte devletin vergilendirme sistemine, koyduğu kanunlara, kurallara saçma sapan bile olsa itiraz çok az yükselir. Yahut yüksek sesle dile getirilmez. Ama teorik olarak bile olsa tartışıldığı durumda şeriatın kendine ait bir takım ahlakiliği sağlamak adına, Müslümanca yaşamayı kolaylaştırmak adına kurduğu kurallar böyle çok baskıcı gibi anlaşılır. Yani kimsenin Ya kimse kimseyi kandırmamalı bu konuda aslında. Dünyada son 3 asırda olan hususlar, bela olarak adlandırılabilecek olan hususların hiçbirisi İslam'ın elinden çıkmamıştır. Yani örnek veriyorum, Yahudilerin çokça propagandasını yaptığı Nazi kampları vesaire mesela bir dini düşünceden doğmamıştır. Modernliğin kendi içinden doğmuştur. Birinci Dünya Savaşı mesela dini referanslarla gerçekleşmemiştir. İkinci Dünya Savaşı dini referanslarla gerçekleşmemiştir. Atom bombası hadisesi dini referansla gerçekleşmemiştir. Bunların hiçbirisinin dini referansı yoktur. Seküler hayat çünkü kendine ait bir takım paketlerle gelir size ve bu paketler üzerinden siz hayata bakmaya başladığınız zaman bu paketler size bu paket bütününü yaymak için bir takım zorunluluklar verir ve siz bunlara uyarsınız. Dolayısıyla sömürge dönemi, sömürgeciliği ortaya çıkartan hem toprak bakımından hem de kültürel olarak İslam değildir. Tam aksine İslam var olduğu milletlerde, hakim olduğu milletlerde insanların dinlerine bile dokunmaz. Hatta müşriklerle alakalı, kafirlerle, gayrimüslimlerle alakalı kendi aralarında içki ticareti, domuz ticareti yapabilmeye dair izinler vardır. Bu bütün bizim fıkıh kitaplarına geçen çoğu bakan kişinin gördüğü şeylerdir. <coughs> Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu konular tabii konuşulmalı, insanlara bunlar anlatılmalı. Çünkü şeriat dediğimiz zaman bizim aklımıza gelen şeylerin vazı, bunları var edenler, bu anlam bütünlerini öğrenenler hakimler ve hakimlerin tasallutu sonucu biz anlamlarla karşı karşıyayız bugün. İşte medyadan elde ettiğimiz, işte sosyal hayattan elde ettiğimiz ve bunlar çok büyük göz bağcılığı yapıyorlar. Burada Müslümanların üzerine düşen husus berrak bir şekilde şeriatın ne olduğunu göstermek. Tabii bu berrak bir şekilde göstermenin manası birilerine hoş gözükmek için, birilerine iyi gözükmek için bir takım şeyler yapmak falan değildir. Bunu da zaten anlıyoruz. Hans Kelsen'den bahsetmiştim az önce. Bir başka husus da söyleyerek bu dersi bitirelim değerli arkadaşlar. Kelsen'e şöyle bir eleştiride bulunuyor Hallaq. Diyor ki şeriatı diyor bir aşağıdan yukarıya yönetim sistemi olarak anlasaydı. Yani Hallaq öyle diyor. Aşağıdan yukarıya doğru giden, yukarıdan aşağıya değil aşağıdan yukarıya doğru giden bir yönetim sistemidir diyor şeriat. Bu şekilde anlasaydı diyor Kelsen ve tek demokratik biçimin batıda mümkün olduğu varsayımından kurtulabilseydi, ön yargılar bilim adamlarında da vardır, düşünürlerde, herkeste vardır. Bu varsayımdan da kurtulabilseydi diyor, Kelsen kolaylıkla İslami sistemi Modern batılı muadillerine her halükarda üstün gelen birinci sınıf demokratik bir idare biçimi ilan edebilir diyor. Tabi burada demokrasi anlamlandırması bildiğimiz anlamdaki demokrasi değil. Bu anlamda bir demokrasi zaten İslam'da mümkün de değil. Zaten bu yani Hallak'ın temel söylediği şeylere zıt bir şey. O manada kastetmiyor. Yalnızca şunu söylüyor. Yani hangi meseleye yaklaşırsanız yaklaşın, ister istemez her insanda bir takım önyargılar vardır. Yani hepimizde vardır peşin kanaatler. Bu işte bizim o olaya yaklaşmadan önce o olaya dair alacağımız tavırları belirler aslında. Ancak bunun farkında olmak önemlidir. Yani ben bu meseleye yaklaşırken ön yargıyla yaklaşabilirim düşüncesi bile size bu konuda çok yardımcı olabilir. Ama böyle bir idrakiniz bile yoksa, ya ben ön yargıyla yaklaşmıyorum, ben neyse onu söylüyorum gibi düşünüyorsanız orada o zaman zaten kimse sizi hiçbir şey ikna edemez. Burada da Kelsen'e öyle bir eleştiride bulunuyor. Buradan sonra değerli dostlar bölüm fakihlerle devam ediyor. Fakihlerin sosyal durumları klasik dünyada, onların ne yapmak istedikleriyle bahsediyor. Müftülerden bahsediyor. Hakimlerden, kadılardan bahsediyor İslami sistemde. Bu şekilde devam ediyor değerli dostlar. Burada videoyu sona erdirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.